Merhaba. Hiç gün ortasında enerjinizin bir anda bittiği, pilinizin tükendiği oluyor mu? Ya da o bir türlü geçmek bilmeyen beyin sisi, odaklanma zorluğu? Bu durumlar size de tanıdık geliyorsa yalnız değilsiniz. Peki bu kadar yaygın bir sorunun arkasında ne yatıyor olabilir? Gelin bugün vücudumuzdaki gizli bir kahramanı ve onun en yakın dostunu beraber tanıyalım. Şu meşhur soru, neden sürekli yorgun hissediyoruz? Sorun sadece hayatın koşturmacası mı yoksa bizim gözden kaçırdığımız bir şeyler mi var? Cevap, sandığımızdan çok daha yakınımızda, kanımızın ta içinde gizli olabilir. Evet, cevap demir. Bakın, demir neden bu kadar önemli şöyle düşünelim. Vücudumuzda oksijen taşıyan milyonlarca minicik taksi var. Bu taksilerin adı hemoglobin. İşte demir bu taksilerin motoru, yakıtı. Demir olmazsa taksiler çalışmaz, yani hücrelerimize oksijen gitmez. E sonuç tabii ki bitmek bilmeyen bir yorgunluk. Peki bu taksiler çalışmayınca, yani oksijen hücreleri ulaşamayınca ne oluyor? İşte tam olarak bu belirtiler ortaya çıkıyor. Yorgunluk, halsizlik, odaklanamama, vücudumuzun demir depoları yani ferritin seviyeleri düşmeye başladığında aslında enerji tankımız da alarm vermeye başlıyor. Bu da haliyle bütün hayat kalitemizi etkiliyor. E tamam o zaman çözüm basit. Bol bol demir içeren gıdalar yiyelim. Ispanak, kırmızı et, değil mi? Kulağa çok mantıklı geliyor. Ama durun, keşke, keşke bu kadar basit olsaydı. Hikaye burada biraz daha karmaşık bir hal alıyor. İşte bütün olayın kilitlendiği nokta bu rakam. Yediğimiz, tükettiğimiz demirin ortalama olarak sadece ama sadece yüzde onu vücudumuz tarafından emilebiliyor. Evet, yanlış duymadınız, yüzde on. Aradaki farka bir bakın, İnanılmaz değil mi? Aldığımızla kullanabildiğimiz arasında dev bir uçurum var. Özellikle de bitkilerden gelen demirin emilimi çok daha zor. Demek ki asıl sorun ne kadar demir yediğimiz değil, vücudumuzun bunun ne kadarını gerçekten kullanabildiği. Ve bitmedi, bir zorluk daha var. Demir ne kadar hayati olsa da kanda tek başına yani serbest bir şekilde dolaşırken oldukça reaktif ve tehlikeli olabiliyor. Tıpkı bir metalin paslanması gibi hücrelerimize zarar vererek oksidatif stres dediğimiz bir duruma yol açıyor. Bu yüzden vücudumuzun onu çok akıllı bir şekilde kontrol etmesi lazım. İşte tam bu noktada vücudun kendi akıllı çözümü, süper kahramanı devreye giriyor. Laktoferrin. Bu doğanın bir mucizesi. Özellikle de anne sütünde bol miktarda bulunan bu doğal protein adeta bir demir yöneticisi gibi çalışıyor. Görevi ne mi? O başıboş ve riskli serbest demiri sıkıca yakalayıp onu hem güvenli hem de vücudun kullanabileceği hale getirmek. Laktoferrinin iki tane temel süper gücü var diyebiliriz. Birincisi, bağırsaklarda demir emiliminin kapısını açarak o meşhur yüzde onluk oranı yükseltmeye yardım ediyor. İkincisi de emilen demiri güvenli bir kargo paketi gibi paketleyip kan hücrelerinin üretildiği kemik iliği gibi doğru adreslere sapasağlam ulaştırıyor. Yani hem alımı kolaylaştırıyor hem de teslimatı güvenli hale getiriyor.
Bu benzetme gerçekten harika. Demir depolarımız bir günde boşalmadığı gibi bir günde de dolmuyor. Vücudun bu dengeyi yeniden kurması, depoları güvenli seviyelere çıkarması biraz zaman alıyor. Bu yüzden sabırlı olmak ve düzenli bir şekilde devam etmek çok önemli. Genellikle bu süreç en az iki üç ayı bulabiliyor. Şöyle bir toparlayalım o zaman. bir. Demir enerji için olmazsa olmaz. iki. Vücuda almak çok zor. üç. Başıboş kalırsa tehlikeli olabiliyor. Ve dört. Laktoferrin bu iki sorunu da çözen doğal, akıllı bir anahtar. Ama unutmayın, bu bir sprint değil, bir maraton. Kalıcı sonuçlar için sabır ve istikrar şart. Peki, tüm bunları dinledikten sonra vücudunuzun bu küçücük ama bir o kadar da hayati olan mineralle kurduğu bu hassas dengeyi daha önce hiç düşünmüş müydünüz? Belki de o bitmeyen yorgunluğun ardındaki gizli anahtarı keşfetmenin tam zamanıdır. Sağlıkla kalın.